Evet, değerli meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, bürokratlarımız, basınımızın değerli. Biz Bayraklı Belediyesi olarak binaların hasar durumundan ziyade riskli yapı olup olmadıkları ile ilgiliyiz. Tabii ki binanın az, orta, ağır hasarlı olması tabii ki önemli. Ama bizi asıl ilgilendiren iş binanın riskli olup olmadığı. Çünkü hasar durumu birazcık gözlemsel bir sonuç. Ve geçmişte de örneklerini gördük. iki bin bir dahil sanıyorum Mansuroğlu mahallemizde var. Az hasarlı gözüken bina depremde yıkıldı. Bu nedenle arkadaşlar temel önceliğimiz binaların risk analizini yapıp ve riskli olan binaların bu dönüşüme dahil edilmesini sağlamak. Söz konusu Bayraklı'daki zemin incelendiğinde yedi buçuk ile on metre arasında farklı jeolojik dönemlerde denizin gel gidiyle oluşmuş bir katman, yirmi beş metreye kadar da sıvılaşma zemini çok yüksek bir zeminden söz ediyoruz. Doğal olarak deprem öncesi yapılan bu konutların temelle ilgili ciddi problemleri var arkadaşlar. Binanın temeli dışındaki güçlendirme faaliyetlerine biz Bayraklı Belediyesi olarak sıcak bakmadığımı bir kez daha belirtmek istiyorum. Yaklaşık bu maliyetlerle binaların yıkılıp yeniden daha sağlıklı, daha nitelikli, daha kullanışlı konutların elde edilmesinin mümkün olduğunu düşünüyoruz. Söz konusu yerlerde aslında fazladan tanınmış bir hak yok arkadaşlar. Arsa olarak düşündüğünüzde. Çünkü yüksek katlı bu binalarda, on katın üstündeki binalarda zayiat oranları yüzde altmış ve seksenleri buluyor arkadaşlar. Yani daha basit bir örnek vermek gerekirse sekiz katlı bir binadaki düzenleme ortaklık payı yüzde otuz beş civarındayken emsali iki ve üç, ama beş bin metrekare civarındaki bu Y koşullu yerlerde ise düzenlenme ortaklık payı yüzde altmış ve seksen oranında, emsalce sıfır yedi ve sıfır seksen. Burada kimseye tanınmış ekstra bir hak ve imtiyazın olmadığını belirtmek isterim. Bölgenin planları seksenli yıllarda yapılmış ve yapılaşma da yüzde doksan oranında bitmiş durumda arkadaşlar. Bizler plan değişikliklerini yaparak yaptığımızda bunun ilgili usul ve esaslara uygun olması gerekiyor arkadaşlar. İlgili kanun ve usul ve yönetmenlikler çerçevesinde biz görevimizi yerine getiriyoruz. Farz edin ki yok saydık ve verdik. İlk inceleme noktamız Büyükşehir. Yine aynı anlamda usul ve esaslar noktasından bakıp hayır diyebilirler. Farz edin evet dediler. Çevre şehirciliğe gidecek arkadaşlar. Çevre şehircilik hayır diyecek. Farz edin buradan da evet geldi. Askı sürecine girdik. Bu defa odalarımız hayır diyecekler.
Şu an sadece mevcut hakların korunması ile ilgili usul ve esaslarla ilgili plan notuna duyumlarımız çerçevesinde Plancılar Odası'nın mahkemeye bir itirazda bulunacağıyla ilgili bir bilgi var. Bir de buna kat artışını eklediğinizde bu itirazın yüzde yüz geleceğini artık görmemek için farklı bir pencereden bakmak gerekir. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, sürecin tamamında vatandaşın yanında olmamız. Doğru bilgilendirme yaparak, tüm gücümüzü kullanarak, tüm imkanlarımızı kullanarak yapmamız gereken neyse bunu yapmakta kararlıyız. Eksik olduğumuz, göremediğimiz, duyamadığımız meselelerle de ilgili bize pozitif, kanuna, yasaya uygun bir öneri gelirse de Bayraklı Belediyesi olarak üzerimize düşeni yapmaya tekrar hazırız. Bu kapsamda belediye şirketlerimizden birinin bütün faaliyetlerini sıfırlayıp yeni bir şirkete dönüştürdük. Baybel şirketimiz. Bundan sonra Baybel şirketimiz kentsel yapı, tasarım, dönüşüm, yenileme, planlama, sanayi ve ticaret şirketi olarak planlandı. Yıkılan binalarda ya da hasar durumu netleşmiş, risk durumu netleşmiş binalarımızın temsilcileri şirketimize gelip bir an önce artık bu işlemlere başlaması ile ilgili sizler aracılığıyla bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bayraklı Belediyesi olarak ağırlıklı A sınıfı müteahhitlerden oluşan bir müteahhit havuzu da oluşturacağız. Burada vatandaşımıza önerimiz bu havuzdan yararlanarak projelerini oluşturmaları. Çünkü bu havuz bünyesindeki bütün müteahhit arkadaşlarımızdan teminat mektupları alacağız. Ben bütün yurttaşlarımızı sağduyulu olmaya çağırıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle binalarını ve arsalarını satmalarını istemiyoruz arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Arsa ve binalarınızı lütfen satmayın. Şu an beş yüz liraya, dört yüz liraya binanızı alacak, arsanızı alacak vatandaşlar üzerine üç yüz dört yüz lira daha verip biten binaları en az iki milyon liraya satacaklar. Mevzuatı gerekçe gösterip mağdur olan vatandaşlarımızın mağduriyetini bir kat daha lütfen arttırmayın. Ki yurttaşlarımızın yüzde sekseni emekli arkadaşlar. Gelir durumları sınırlı. Bu yurttaşlarımız farklı bir şey istemiyorlar. En azından mevcut metrekarelerin korunması ile ilgili bir talepleri var.
Hukuki gerekçelerle lütfen bu mağduriyeti arttırmayın. Çevre Şehircilik Bakanlığımızca yıkılıp yapılan binalardaki hak sahiplerine tanınan iki yılı ödemesiz on sekiz yıl sıfır faiz uygulanmasının deprem bölgesindeki riskli tüm binaları kapsayacak şekillerde düzenlenmesini Sayın Cumhurbaşkanımızdan Bayraklı yurttaşlarımız adına talep ediyoruz. Genel bakış açımız binanın riskli olup olmadığı, deprem yönetmeliği öncesi bütün binaların dönüşümüyle ilgili ağır ve orta hasarları bitirdikten sonra bu alandaki de süreci tamamlayacağız yani. Az hasarlı deyip binayı bırakmayacağız arkadaşlar. Deprem yönetmeliği öncesi yapılan bütün binaların yıkılıp yeniden yapılması ile ilgili üzerimize düşeni yapacağız.
yetmiş bin bağımsız bölüm var. Artı bir de bunun üzerine yanındaki komşusu yıkıldığı için korkudan evini terk etmiş hasarsız binalar mevcut ileride.
Hı.
seksen bin tane de bu var. Yaklaşık olarak yüz elli bin tane bina şu kentsel dönüşüm kredisini bekliyor.